Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. on yedi yirmi üç Nisan haftası Kova burçlarımızın tarot açılımını yapalım arkadaşlar. Yükselen Kova, Güneş burcu Kova, Ay burcu Kova olan arkadaşlarım için tarot açılımınızı başlatalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar. Enerjilerinize de bakacağız arkadaşlar. Bir de sistemden mesajımızı alacağız ve açılımımızı bitireceğiz. Enerjilerinizi de hemen açalım. Daha sonra başlayalım okumamıza, açılımımıza arkadaşlar. Sistem mesajımızı da alalım. Hemen başlayalım. Kova burçlarının on yedi yirmi üç Nisan haftası bakalım ne gibi durum ve olaylar sizi bekliyor. Hemen başladık arkadaşlar. Önce enerjilerinizi okuyorum. Bazı olaylar var hayatınızda netleşmemiş. Bilinmezlikler ve yolunun sonunu kestiremediğiniz bir ruh halindesiniz. Ee, ve tamahkar edilmemiş bir süreçten geçilmiş, bir takım menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan ve kandırdığınızı düşündüğünüz bir süreçten, bir durumdan geçilmiş. Ama mutlulukla, bollukla, bereketle, iyimser düşüncelere artık geçilmiş. Bu belki size tamahkar etmemiş, peşinizde koşmamış, yani peşinde koşan, kurnazlık yapan ve bir takım sizi kandıran insanların olduğunun bilincinizdesiniz. İletişim istiyorsunuz, haberleşmek istediğiniz bir kişi var. Araştırma yapıyorsunuz, stokluyorsunuz. Sağlıkla ilgili bir takım durumlarınız varsa artık iyileşme yönünüze geçtiğinizi söyler kartlarımız. Kötü şanslar geçirdiğinizi düşünüyorsunuz. Sert ve travmatik bir geçmiş.
var diye düşündüğünüz, geçmişinizden kaçamadığınız, yüzleşmenin sınavını veren sizler bir yüzleşmeniz var ve bu yüzleşmeden dolayı bir sınavınız olduğunu söylüyor enerjileriniz. Olayların netleşeceği, bilinmezliklerin artık gün yüzüne çıkacağını ve iletişimle bunların gün yüzüne çıkarak mutluluk ve bolluklu, bereketli bir zaman sürecine, dilimine gireceksiniz. Kova burçları, enerjileriniz bu yönde. Her şeyi tek başına yapan sizler zorluklarla ile zorluklarla mücadele, sıkıntıların kısa sürmede artık sıkıntılarınızın kısa süresinde bitmesini, e, biteceği bir zaman ruh eşiniz var. Ruh eşim dediğin insandan aldığınız dersleriniz. Güçlü aşk duygusu duyuyorsunuz bu kişiye. Aşk acısı yaşamış, inişli çıkışlı bir ilişkiniz olmuş ama istikrarla yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişkiniz söz konusu. Dolunayda size bir iletişim gelebileceği kadar dolunay süreçlerinde sizler de çok fazla etki altına giriyorsunuz. Ve çalıştığınız bir iş yeriniz varsa bu iş yerinde uzun vadeli çalışarak emekliliğinize kadar gidebileceğiniz kaderde iyi yönlü bir değişim var hayatınızda. Yeni kapılar açılıyor karşınıza. İş hayatınızda yeni değişiklikler olabileceği kadar çalışmayan kova burçlarımız yeni iş teklifleri, başvurularının karşılığının geleceğini on beşli geçen bir zaman sürecinde bize söyler. Eğer ki kova burçları ev değişikliği istiyorsa evet bu ay sürekli kova burçlarımız olsun, oğlak burçları, yani burçlarımızın çoğu ev ve şehir değişikliği yaşayacağını size söyleyebilirim. Yeni birinin de sizin hayatınıza girmesi ve kararsızlıklarınızın da bitmesi söz konusu. Ama kaderde, kadere, kaderde iyi yönlü bir değişim var hayatınızda kovalar. İşte, evde e, ve aşkta çok büyük bir değişim yaşayacağınızı, artık kararsızlıklardan tamamen kurtulacaksınız. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişkiye adapte olup ilerleyeceksiniz. Yeni, yepyeni kapılar sizin karşısına, karşınıza çıkma olasılığının çok yüksek olduğunu, olgun birinden alınacak yardımınız var. Yeniden sizler ayağa kalkıp bu kişi sizi o kadar ruhsal bir büyütmeye, olgunlaşmaya yönetecek ki iş hayatınızda olgun biri size destek olacak. Aşk hayatınızı da yeniden canlandırmak adına bir ilerleme kaydedeceksiniz. Evet, beklediğiniz duygusal bir anlamda size e, haber bekliyorsanız bu haber gelecek. Duygularını size itiraf etmek için Gelecek olan bir partneriniz var. Aşk, aşkla gelecek. Size bir iletişim, e, sosyal medya üzerinden bir iletişim isteği var. E, yeni romantik anılara, anlara girmek isteyen, duygularını size açacak olan bir tılsım kralınız var arkadaşlar. Harekete geçirme çağrısına cevap veren kovalar yeni fırsatlar yaratıyor. Hayatında bir uyanış yaşayacak, ani bir sıçramayla yeni uyanışlara açılacak olan kova burçlarımız yeniden bir doğuş olacak hayatınıza. Uyanacaksınız ve yenilenmiş taptaze olduğunuzu hissettiğinizi, eğer ki bazı kovalarımızın dualite üç D boyutunda bir muhakemesi, mahkemesi varsa bunlar dengeli bir şekilde sizin tarafınıza yöneleceğini, yüksek inançlı olan kovalar değerlerini ve kişisel sınırlarını artık algıladığı ve büyük kurumlarda eğer siz bir öğretmenseniz sizin insanlara öğretici, ruhsal bir bilgeliğinizin insanlara yol gösterici olduğunuzu bize söyler. Hayatınızda her şey meyvelerini veriyor artık. Her aşamanın bilgeliğini yaşadınız, yaşıyor ya da yaşayacaksınız. Zenginliğinize zenginlik katacağınız, çünkü kaderde iyi yönlü bir değişim var. Ve bu nedenle maddiyatınızın yükseleceğini, zenginliğinizin zenginlik katacağınızı, bolluk var, bolluk bereketli bir süreç, varlıklı bir döneme giren sizler istikrarla bu yolda hevesle yürüyeceksiniz ve refah içinde memnuniyet bir şekilde ilerleyeceğiniz, siz ve diğer insanların sorunlarını pratik yollarda çözeceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Siz çok usta bir kişisiniz. İşinizde, kariyerinizde, aşkınızda, hayatınızın gelen anlamında çok fazla ustasınız. Refah altında bir ilerleme, e, hırslı, güvenli, nezaket de bir yapınızın olduğunu ve artık e, zekisiniz zaten. Kovalar çok zekidir. E, aklınızı, fikrinizi kullanacaksınız. Bu kaderde iyi yönlü size bir değişim olacak. Yeni kapılar açılacak olan kovalar istikrarla bu yolda iler, ilerleyecek. Zenginliğinize zenginlik katıp bolluğunuza, bereketinize, e, bolluklu bereketli bir sürece girip bir uyanış yaşayan kova burçları, ruh eşinizden alınacak dersleri de almışsınız. Her şeyi tek başına yapan kovalar artık istikrarla ama yavaş ilerleyeceksiniz. O, yani hayatın size sunduklarının tadını, semerelerini yaşayacaksınız. Uzun süren, sürecek olan bir Hayatınız, ilişkiniz, e, iş ve kariyerinizin ve bunların da semerelerini alacağınız ve memnuniyetli bir şekilde ilerleyeceğiniz bir süre zarfındasınız kova burçları. Şimdi sistemin mesajlarını, mesajını oku-, okuyalım. Empati kur. Baş melek Ariel rehberliğiyle empati kurun dedi. Sizin bu hafta e, meleğiniz Ariel arkadaşlar. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerin gizli. Empati kurun. Aradığın yol kendi içinde dedi. Gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararını al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur olup ve doğa ile bağlantı kur. Doğaya çık. İlk adım, ilk aklına gelen senin için en e, senin için ve çevren için en hayırlı olan budur. Bunu unutma. Wow. Empati kurun arkadaşlar. Baş melek Ariel sizinle. Aradığın yol kendi içinde dedi. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu sakın unutma dedi. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Kovalar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.